Evet, çok teşekkür ederiz.
İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel, Yalova'da Etnografya Müzesi kurulacağını açıkladı. Soygüzel, müzenin Karadere köyünde kurulacağını söyledi.
E, Altınova ilçemizde, Karadere köyümüzde e, bir etnografya müzesi oluşturmayı planlıyoruz.
Meclis Başkanı, müzenin kullanılmayan köy okulunda oluşturulacağını ifade etti.
Yaklaşık elli altmış yıllık bir ilkokul binası var ve şu anda kullanılmıyor. Biz e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle de konuyla ilgili görüşüp bu binada bir etnografya müzesi oluşturmayı düşünüyoruz.
Soygüzel, Etnografya Müzesi'nin kendileri için prestij projesi olduğunu anlattı.
E, bu yüzden e, sadece İl Özel İdaresi imkanlarıyla değil, projesinin İl Özel İdaresi tarafından hazırlanması ve e, Kültür Turizm Bakanlığı başta olmak üzere e, çeşitli fon sağlayıcılarından da e, projeye destek e, aramayı e, planlıyoruz.
Başkan, turizm destinasyonu bakımından da müzenin ile değer katacağını sözlerine ekledi.
Aynı zamanda turizm destinasyonu bakımından da bu müzenin son derece değerli olacağını, hem Altınova ilçemizi, hem Karadere köyümüzü, hem de Yalova'mızı ön plana çıkartacak bir çalışma olacağını ben düşünüyorum açıkçası.